Hepinize merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Çok Gıcıksın kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle en büyük ortak bölenin uygulamalarını göreceğiz. Bir önceki videomuzda detaylı bir şekilde konu anlatımını yapmıştık. Şimdi ise uygulamalarını görelim. Aşağıda uzunlukları verilen bakır teller eşit uzunlukta parçalara ayrılacaktır dediğinde bakın eşit uzunluk diyorsa biz bunları bölmemiz gerekiyor. Parçalara ayıracağız. Eşit uzunluk diyorsa ikisini de bölebilen en büyük sayıya bakmam lazım. Birinin uzunluğu 234, diğerinin uzunluğu 198. 2 ile bölmeye başladım. 2'ye böldüm 117, 2'ye böldüm 99. İkisini de böldüğü için işaretledik. 3'e böldük 39, 3'e böldük 33, ikisini de böldüğü için işaretledik. 3'e böldük 13, 3'e böldük 11, işaretledik. 13 ve 11 aralarında asaldır. Devam etmemize gerek yoktur. 2 çarpı 3 çarpı 3'ten ikisini de bölebilen en büyük sayımız 18'dir. Hocam 18 dışında bölen sayılar yok mu? Elbette var. Neler böler? Bakın bir kere 1 doğal olarak hepsini böler. 2 böler. 2 çarpı 3'ten 6 böler. 3 çarpı 3'ten 9 böler. Hepsini çarptığımızda 18 böler. Evet, bir izci kampına katılan 80 kız ve 144 erkek öğrenci her bungalovda aynı cinsiyetteki öğrenciler olacak şekilde kalacaktır. Yapılacak olan kamp 10 gün sürecektir. Bungalov evler için ödenecek günlük ücret 150 TL olduğuna göre kamp süresi boyunca ödenecek toplam ücret en az kaç TL'dir denilmiş. Şimdi bakın, öncelikle bungalov ev nedir onu bilmeyenlerinize anlatayım. Bilmeyenleriniz olabilir. Bungalov evler doğada manzarayı izleyebileceğiniz ahşap şekilde yapılmış küçük evlerdir. Şimdi 80 kişilik bir kız grubu var, 144 kişilik bir erkek grubu var. Her cinsiyet aynı evde kalacak. Kendi cinsiyetiyle aynı olanlar da kalacak. Yani ne diyor bize? Hem 80'i bölsün hem de neyi bölsün diyor? 144'ü bölsün diyor. Şimdi bakın çocuklar, bir kişi kalsalar kızlar için 80 ev, erkekler için 144 ev çok para ödenir. Bunu minimize etmek için hem 80'i hem de 144'ü bölebilen bir sayı istiyoruz. Bunların en büyüğünü istiyoruz. 2'ye böldük. 40'a 72. İkisini de böldü işaretledim. 2'ye böldüm 20'ye 36. İkisini de böldü işaretledim. 2'ye böldüm 10'a 18. İkisini de böldü işaretledim. 2'ye böldüm 5'e 9. 5 ve 9 aralarında asal, devam etmemize gerek yok. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2'den demek ki bir bungalovda maksimum kalınabilecek öğrenci sayısı 16'ymış. Aslında kalabalık ama 16 kişi kalabilir diyoruz ikisini de böldüğü için. Şimdi 80 kız öğrencimiz vardı. 80 bölü 16'dan 5 ev kızlara, 144 bölü 16'dan 9 evde erkeklere. 5 ev, 9 ev daha. Toplam kaç eve ihtiyacımız var bizim? 14 eve ihtiyacımız var. Şimdi kamp kaç gün sürecek? 10 gün. Günlük ücretimiz kaç TL? 150 TL. Şimdi 14 tane ev 10 gün boyunca 150 TL ödenecek. 14 çarpı 15 210 yaptı. Yanına da 2 sıfır koyduğumuzda 21.000 TL ödenir dedik. Evet, burada şimdi hazır uyguladım, size de göstereyim. 15'li kısa yoldan çarpmayı gösterelim. Sonra da pratik olan 11 ile kısa yoldan çarpmayı göstereyim sizlere. 15'li kısa yoldan çarpma. Bakın şimdi ben 14 ile 15'i nasıl çarptım onu söyleyeyim. 14, 14'ün yarısı kaç? 7. 14 ve 7'yi topladım. 21, yanına bir 0 ekledim. Yani sayı ve sayının yarısını topluyorsunuz, yanına 0 ekliyorsunuz. 18 çarpı 15, 18'in yarısı 9, 18'e 9 topladık 27, 270. 40 çarpı 15, 40'ın yarısı 20, 40 20 daha 60, 600. 64 çarpı 15, 64'ün yarısı 32, 64'e 32 eklersem 96, yani 960. 54 çarpı 15, 54'ün yarısı 27, 54 ile 27'yi toplarsam 81, 810 yapar. 44 çarpı 15, 44'ün yarısı 22, 44'te 22 topladım 660 gibi. Çift sayılarda kolaydır. Tek sayılarda da buçuk yerine yazmayız. Bu biraz daha pratik olmayan bir şey ama yine de anlatalım. 35 çarpı 15, 35'in yarısı 17,5. 35 17,5'u topladığımızda 52,5, onun yerine 525 yazılır diyebiliriz. Bu da pratik olsun. Evet, bir tane daha bonus olarak pratik gösterelim. 11 ile kısa yoldan çarpma, bu da iki basamaklar içindir. 44 çarpı 11. Bakın çocuklar, 4 ile 4'ü yazdım. Sayımızdaki rakamları 4 ile 4'ün toplamını araya yazdım. Bu kadar. 53 çarpı 11. 5 ile 3'ü yazdım. 5 ile 3'ün toplamını ortaya yazdım. 27 çarpı 11. 2 ile 7'yi yazdım. 2 ile 7'nin toplamını ortaya yazdım. 34 çarpı 11. 3 ve 4'ü yazdım. 3 ve 4'ün toplamını ortaya yazdım. 24 çarpı 11. 2 ve 4'ü yazdım. 2 ve 4'ün toplamını ortaya yazdım. 52 çarpı 11. 5 ve 2'yi yazdım. 5 ve 2'nin toplamını ortaya yazdım. Birkaç tane daha yapayım, sonra eldelisini göstereyim sizlere. Bence anlamışsınızdır diye düşünüyorum ama yine de olsun. Hep 40 yazmamışız 43'ü. 43 çarpı 11, 4 ve 3'ü yazdım. 4 ve 3'ün toplamını ortaya yazdım.
72 çarpı 11. 7'yi 2'yi yazdım. 7 ve 2'nin toplamını ortaya yazdım. Hocam peki eldeli olursa nasıl yapıyoruz? Eldeli olursa da şu şekilde yapıyoruz. 28 çarpı 11. 2 ve 8'i yazdınız. 2 ve 8'in toplamı 10. 10'u oraya rakam olarak yazamıyorsunuz. 10'un sıfırı. Eldeki 1'i buraya aktarıyorum. 2 yerine ne oldu burası? 3 oldu. 57 çarpı 11. 5 ve 7'yi yazdım. 5 ile 7'yi topladım. 12. 12'nin ikisini yazdım. Burayı da 1 arttırdım. 627. 87 çarpı 11. 8 ve 7'yi yazdım. 8, 7 daha 15. 15'in 5'ini yazdım. Burayı ise kaç yaptım çocuklar? 9 yaptık diyoruz. Hocam 90 olsun. Al sana en büyüğünü çarpalım. 9, 9, 9, 9 daha 18, 18'in 8'i elde var 1. Burayı 1 arttıracağım. 9'u 1 arttırırsam ne olacak? 10 olacak. Hadi bu da bonus olarak işinize yarayacak bir bilgi olsun. Evet. Şunu biraz alalım şu tarafa. Kısa kenarı 175 santim, uzun kenarı 300 santim olan dikdörtgen şeklindeki bir duvar kare şeklindeki fayanslarla aşağıdaki gibi döşenecektir demiş. Bu işlem için aşağıdakilerden en az kaç fayansa ihtiyaç vardır demiş. <clears throat> Şimdi bakın çocuklar, kare neydi? Kare dört kenarı birbirine eşit olan bir cisimdi. Şimdi bu ne demek? Bu kenarla bu kenar birbirine eşitse buradaki kenar hem 300'ü bölecek hem de neyi bölecek? 175'i bölecek. Şimdi karenin kenarı ne kadar büyük olursa o kadar az fayans kullanırız. Yani 175 ve 300'ü bölebilen en büyük sayıyı arıyoruz biz şu an. 2 ile bölündü 150, 2 ile bölündü 75, 3'e böldük 25. Şu an için şu ana kadar ortak bölen yoktu. 5'e böldük, 5'e 35, ikisini de böldü işaretledim. 5'e böldüm 1'e 7, 7'ye böldüm 1. 5 çarpı 5'ten fayansımın bir kenarının uzunluğu alabilecek en büyük değerini kaç bulmuş olduk çocuklar? 25 bulmuş olduk. Şimdi şöyle şurasının uzunluğu 175, buranın uzunluğu 300. Bakın şuraya bir tane kare yerleştirdim. Bunun formül kısmını da göstereceğim formülü isteyen öğrenciler için. Şimdi 300'ün içerisine 25'lerden kaç tane yerleştirdik? 300 bölü 25'ten 12. Şu sırada kaç tane varmış? 12 tane. Bakın yan yana 12 tane dizilmiş. Aşağı doğru bakalım kaç tane diziliyor. 175'in içerisinde 25'lerden kaç tane var? 7 tane. Bakın bu sırada da 7 tane var. Her sırada 12 tane var. Bu sıralardan 7 tane konulmuş. 12 çarpı 7'den 84. Hocam peki bunun formülü ne? Formül mormül dedin şimdi aklıma o ne efendi diyorsan şeklin alanı bölü karenin alanı. Şeklin alanı nasıl bulunuyor? 175 çarpı 300 bölü karenin alanı nasıl bulunuyor? 25 çarpı 25. Buradan da yine cevabımız kaç gelir diyoruz? 84 gelir diyoruz çocuklar. Evet, geldik diğer sorumuza. Bir iş yerindeki renkleri dışında özdeş olan 183 yeşil klasör, 258 turuncu klasör her rafta aynı sayıda ve renkte klasör olacak şekilde dolaplara dizildiğinde her seferinde iki renkten de üçer klasör dışarıda kalmaktadır dedi. Sen de hemen dışarıda kalmaktadır deyince ya ben ne yapacağım bu soruda dedi. Korkma, al dışarıda bırakalım. Aha, 3 tanesi dışarıda kalırsa çocuğum bunun kaç tanesi yerleşti? 180 tane. Diğeri kaçtı? 258. 3 tanesi dışarıda kaldı. Demek ki yerleşemiyor bunlar. Kaç tanesi yerleşti? 255'i yerleşti. Yani raflara hem 180 taneyi bölebiliyor bu raf hem de 255'i bölebiliyor. Şimdi birer tane koysam o 180, 255 çok raf eder. Bunun yerine ikisini de bölebilen en büyük sayıyı tespit etmem lazım. 180 ve 255. 2'ye böldük 90'a 255. 2'ye böldük 45'e 255. 3'e böldüm 15'e 85 galiba. Evet. 3'e böldük 5'e 85. 5'e böldük 1'e 17. Tamam, de gerisine gerek yok. 3 çarpı 5'ten bir rafın maksimum alabileceği kapasite ve kitap sayısı kaçmış? 15'miş. Şimdi raf sayısı en az kaçtır dedi. Bir tane rafa 15 tane yerleştirdiğimizi düşündük. Şimdi bakalım 180'in içerisine 15'lerden kaç tane yerleştiriyoruz? 12 tane. 255'in içerisine 15'lerden kaç tane yerleştiriyoruz? 15 tane. 12 artı 15'ten kaç tane raf vardır diyoruz en az? 27 tane raf vardır diyoruz. Evet, devam ediyoruz. Teste geçtik. Şimdi biraz daha kolay uygulamalar, pratik yönlerini, test mantığını hepsini gösterelim. Aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. EBOB 12 ve 16 2'dir demiş. Bakın çocuklar, testte tek tek uğraşmanıza gerek yok. 2 en büyük demiş. Şimdi baktığımda ikisini 4 de bölebilir. O zaman bu yanlış. EBOB'u 3 demiş. 3 bir kere 25'i bölmez bu. Yanlış. EBOB'u 7 demiş. Evet doğru. 7 dışında bölebilen bir sayı da yok. Cevap Ceyhan. Ama diğerini de inceleyelim. EBOB'u 6 demiş. İkisini de bölebilen bir sayı. 27'yi 6 bölmez. Cevabımız Ceyhan'dır.
Şimdi bakın çocuklar, en büyük ortak bölen de ikisinin içerisinde de olsun istiyoruz. 2 üzeri 2, 2 üzeri 4, 2 tane 2, 4 tane 2, ikisinde de olsun diye 2 üzeri 2'yi aldım. 3 tane 3, 4 tane 3, ikisinde de olsun diye 3 tane 3 aldım. 7 burada var, aşağıda yok, alamazsın. Burada var, yukarıda yok, alamazsın. 2 üzeri 2, 4, 3 üzeri 3, 27, 27 çarpı 4, 108 diyoruz. Farklı iki sayının EBOB'u 15 ise bu sayıların toplamı en az kaçtır? Bakın farklı dedi. İkisi de 15 ile bölünmeli. Bir kere sayının birini minimum ne seçebilirim dedim? 15. Hocam diğerini farklı demeseydi diğerini de 15 seçebilirdim. Diğerini de 30 seçelim. 30 artı 15'ten cevap 45. Hocam niye 30 seçtik? 15 çarpı 2'yi seçtik en küçük katı olan. Daha farklı sayılar seçersem sayımız daha büyürdü. Evet, size zor gelen soru tiplerinden birisi. Bunu biraz büyütelim. İçerisine harf girdi mi sanki size küfür ediyormuş gibi algılıyorsunuz. Uzaydan gelmiş gibi davranıyorsunuz sorulara. Oysa o kadar da zor olmuyorlar. Asal çarpan algoritmasına göre hangisi yanlıştır? EBOB A ve K. EBOB neydi? En büyük ortak bölen. İkisini de bölenleri işaretleyeceğim. A sayısı 2 ile bölünmüş, B olmuş, K bölünmemiş. İşaretlemedim. B sayısı 2 ile bölünmüş, C olmuş, K bölünmemiş. C sayısı 2 ile bölünmüş, D olmuş, K bölünmemiş. İşaretlemedim. C ve K. Şimdi C bölünmüştü, D olmuştu. Burası K olarak kalmıştı. İkisi de 3 ile bölünmüş. Bak K, L olmuş, D, E olmuş. İkisi de 5 ile bölünmüş. Doğru. Şimdi ikisini de ortak bölebilen 3 çarpı 5'ten 15'tir. Doğru mu? Doğru. EBOB D ve K. D ve K. Şuradan sonrasına bak diyor. En büyük ortak bölen zaten ikisini de bölebilen sayı burada 15'tir. Doğru mu? Doğru. Şu 3 ve 5'in işaretini kaldıralım artık. B artı K 255. Hocam B'yi bunu nasıl bulacağım? K'yı nasıl bulacağım? Bak şimdi çocuğum. M sayısı 13'e bölünmüş 1 etmişse M sayımız o zaman 13'tür diyoruz. L sayısı 5 ile bölünüp 13 ettiğine göre L sayısı 13 çarpı 5'ten 65'tir diyoruz. K sayısı 3'e bölündüğünde L ettiyse 65 çarpı 3'ten 195 diyorum. K aynı zaten, K'ya dokunmama gerek yok o zaman. Şimdi E sayısı 5'e bölünmüş 1 ettiyse E sayısı 5. D sayısı 3'e bölünce 5 ediyorsa 3 çarpı 5'ten 15. C sayısı 2'ye bölünce 15 ediyorsa 30. B sayısı 2'ye bölününce 30 ediyorsa 30 çarpı 2'den 60. B artı K sorulmuş. 60 artı 195'ten 255. Doğru mu? Doğru. <clears throat> Zaten otomatikman cevabımız Ceyhan geldi. <clears throat> Pardon, Denizli geldi. K eksi C 180 demiş. K 195'ti. C sayımız burada ucundan görüyorsunuz. 30'du. 165 yanlışımız oradadır diyoruz. Evet, şimdi buraya kadar örnekleri çözdük. Şu an şuraya bir tane kart ekledim. O karttan örneklerin devamını diğer videoda izleyebilirsiniz. Diğer videoda görüşmek üzere.